Birkaç gün önce DEM Parti Öcalan'la görüşmeye gitti. Oradan çıktı. Çıktıktan sonra şeye gitti. Bahçeli'ye gitti. Ondan sonra da Öcalan'ın taleplerini Bahçeli'ye iletti. Fıkra bu kadar. Şaşırmayan azınlık olarak hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Şaşırmayan azınlık olarak, hiçbir şekilde şaşırmayan azınlık olarak hepinizi selamlıyorum. Kendilerini desteklemediğimiz için bize terörist diyenler, kendi kendilerini milliyetçiliğin şeyi ilan edenler, tekelcisi, milliyetçiliğin tekelcisi ilan edenler, onları desteklemediğimiz için bize terörist diyenler. Ben şunu da hatırlıyorum mesela. Gezi olaylarında şimdi çok polisler, bazı polisler diyelim, bazı polisler gerçekten böyle psikopata bağlayıp öyle videolar vardı. İnsanları random coplamaya çalışıyorlar. O yüzden ben de birisi size copla vurursa nasıl yaparsınız, nasıl savunabilirsiniz diye ders veriyordum. Ondan sonra oradaki velilerden bir tanesi ak bir amca bize aynısını diyordu. Sen neden polise karşı korumayı öğretiyorsun? Sen teröristsin. Hadi git şimdi Öcalan'ın elini ayağını öp. Hadi git. Git Öcalan'ın elini ayağını öp şimdi. Açılım ya. Açılım ya. Terörist biziz ama. Biz terörist biziz. Öcalan'ın elini ayağını öpenler onlar terörist değil. Yanlış olmasın arkadaşlar. Hukuki sebeplerden dolayı. Öcalan'ın elini ayağını öpenler, Öcalan'ın kendi siyasi menfaatleri için Öcalan'ın kapısında sıraya girenler terörist değil. Ya aga. Kaan Başkan Erlik bu mevzu hakkında birkaç kişiyle Twitter'da kavga etti. Dövdü mü? Nabız Kuru, Serok Ahmet diyorlardı, ne oldu acaba? Rauf Bayraktutan Zafer Partisi harbiden tek kaldı. Mis gibi. Mis gibi. Şimdi istedikleri kadar %2,5 aldılar diye dalga geçsinler. Aynen öyle kanka. Aynen öyle. %2,5. Evet. %2,5. Geri kalan %97,5 ağlasın. Bazı tek tük partiler de var gene. Eyvallah, onlara da eyvallah. Ama şu 4 kartel partisinin toplam oy potansiyeli ne abi? %90 falan mı? Ağlayın. Çünkü sizin verdiğiniz oylar sayesinde terörist Öcalan'la bu görüşmeler oluyor. Neden oluyor biliyor musunuz? Baştaki abiye, yani anayasa değişsin, baştaki abi sonsuz kere seçilebilme hakkı alsın diye işte 66. madde, Türklük tanımının değiştirilmesi, Öcalan'a bazı tavizler verilecek. Ben size ne demiştim? Onu HDP'li, bunu HDP'li diye şey yapmayın. Hani demişlerdi ya muhaliflere. Bunlar HDP ile işbirliği yapıyor. Oğlum demediniz mi? Şeye bile dediniz lan. Zafer Partisi'ne bile dediniz. En son protokol imzaladıkları zaman. İşte Zafer Partisi bazı şeyler karşılığında Kılıçlar'la şeyi imzalamış. Dolayısıyla HDP'liymiş, dolayısıyla PKK'liymiş. Hadi. Hadi şimdi hepiniz gidin Öcalan'ın elini ayağını öpün hadi. Hadi abi. Hadi.
Hadi gidin öpün şimdi. Bunların farkında olan %2,5'tan bir tanesi de bendim. Çok mutluyum. Gururluyum. Kıvançlıyım. Övünçlüyüm abi. O zaman biz ne dedik? Gene yayında ne dedik? Çok fazla güvenmeyin kendinize. Eğer ki siyasi menfaat gerekirse en büyük HDP'li siz olursunuz dedik. Ne oldu? Hadi şimdi bağırın şeylerde. Serok, Serok diye bağırın şimdi. Alanlarda Serok diye bağırın şimdi. Burak Kol sağ elimizde Bozkurt, sol elimizde Barış. Hatta tam tersini yapabiliyorsun abi. Daha güzel olur. Sol elinle Bozkurt, sağ elinle <laughs> Faydalı Koruma Derneği. Doğru doğru. Abi kimsenin ipine değil ki adamlar şimdi de terör bitsin şehit vermeyelim diye reis doğru yaptı diyor. Tabii tabii. Tabii tabii öyle. Yani arkadaşlar bakın yine ChatGPT'den alamayacağınız öğütlerden bir tanesi. Yani bizim insanımızın çoğu, şimdi onu düşünüyorsunuz değil mi? Genel olarak insanlık böyle zaten arkadaşlar. Sadece bizim ülkede geçerli. Genel olarak insanlık böyle. Yani böyle arkadaşlar. Çok rahat manipüle edilebilen, çok rahat koyunlanabilen kişiler. Ve bunlar, bak bunlara ihtiyacın da var bir de. Bunlar olmazsa da olmaz. Çünkü bunlar böyle şey değil. Hani mesela ulan nasıl bu kadar salak olabilirler falan diyorsun da kendi yaptıkları işi yapabilen insanlar. En alt seviye, en böyle hani eğitim istemeyen işleri yapanlığından en böyle üst şirket CEO'su olan insanına kadar çok rahat manipüle edilebilen, çok rahat koyunlanabilen insanlar. Ya işte dini, milliyetçiliği vesaireyi zaten kullandığın zaman belli bir kesimi manipüle edebiliyorsun. Ama diğer tayfa da öyle. O kadar ben rahat görüyorum ki çok net bir şekilde görüyorum yani. Mesela bir şey anlatıyorlar, hemen içine yazıyor, eril düzen yazıyor. Kadın avukat yazıyor. Ondan sonra işte kadın hakları bilmem ne yazıyor. Bu 3-5 tane bir şey yazıyor, tamam mı? Ama bunu yazan kişi HDP'li ve çok saçma sapan bir şey anlatmaya çalışıyor aslında. Ama tık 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 bunları yazınca işte AKP rejimi falan yazıyor. Faşistler falan yazıyor. Bunları yazınca tık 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 standart muhalif bir insan onları görüyor. Tamam, paylaşıyor. Doğruymuş gibi. Çok rahat koyunlanabiliyor insanımızın. Yapabilecek bir şey, yapacak bir şey yok. Bak insanlar genel olarak aslında böyle. Bizim insanımız değil sadece. İnsanlar böyle. Ve şeyde işte çok şaşırıyorsun ya. Şeyde çok şaşırıyorsun abi. Lan hani bunlar mesela bak doktoru da var. Hani doktor olmuş adam ve iyi bir doktor. Doktorlukta da iyi. Adam seni tedavi ediyor. Eyvallah diyorsun. Ama bu tür konularda çok rahat manipüle edilebilen birisi mesela. Çok rahat koyunlanabilen birisi. Jaho da söylemişti. Ben de zaten söyleyecektim. Şu yaşadığımız olaylardan dolayı. Hak ettiğimiz gibi yönetiliyoruz abi.
İnsanlar da öyle hak ettiği gibi yönetiliyor. Bana şimdi mesela şunu her zaman için soruyorlar. İşte ona sallıyorsun, ona sallıyorsun, ona sallıyorsun. Çözüm üretmiyorsun. Çözüm ne o zaman? İşte ülke nasıl düzelecek gibi. Veya işte siyaset nasıl düzelecek gibi. Çözüm üretmiyorsun. Çözüm yok belki de. Belki de yok yani. Çünkü neden? İnsanlar hak ettiği gibi yönetiliyor şu an. Hak ettiğimiz gibi yönetilmiyor muyuz? Sadece iktidar değil ki, muhalefet de öyle. Hak ettiğimiz gibi yönetilmiyor muyuz? Sen o kadar basit bir şekilde koyunlanabiliyorsan o tür insanlar geçecek başa. Ya tamam bak, benim de oy verdiğim partiler var. Ben size demek isterim ki haydi arkadaşlar hepimiz şu partiye oy verelim. Şu parti siyasi olarak güç sağlarsa her şey süper olacak demek isterim. Hak ettiğimiz gibi yönetiliyoruz bence. Ne olursa olur yani, çözüm olmayacak da demiyorum. Hiçbir zaman düzelmeyeceğiz de demiyorum. Zaman gösterecek. Biz bildiğimizi yapacağız. Bildiğimizi okuyacağız. Ama düzelecek ama düzelmeyecek. AKP gidecek zaten. Bak AKP zaten gidecek. Ama işte birçok kişi sanıyor ki AKP gittiği zaman her şey mükemmel olacak. Yok. Başka kişiler koyunlayacak bizi. Çok kasmayın o yüzden arkadaşlar. Böyle yani. X Tomalıcı AKP kendisi zaten 2010'dan beri gidecek sanıyor. Gidecek de engel oldu. Doğru. Yani bakın dışarının desteğiyle zaten bu kadar güçlü olmuşlardı. Dışarının desteğiyle değil mi? Dışarıdaki bazı insanların. O destekler gitti. O destekler gittiği için kendi çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama Bahçeli de bizim mahalledeki uzun boylu abi de ikisi de yaş olarak çok ileri. Çok yaşamazlar. Ya siyaset yapamayacak hale gelecekler ya da bildiğin öteki dünya. Şu an kendi partilerini ikisi de kendi partilerini bir arada tutan onlar sadece. Onlar gittikten sonra dağılacak. Parçalara bölünecek. Moğol İmparatorluğu bile bu şekilde dağılmış gitmiş. Yani yenilmez Moğol İmparatorluğu bile bu şekilde dağılmış gitmiş. Bunlar da bu şekilde dağılacak. Ama ondan sonra süper mi olacak? Ne olacak? Bilmiyoruz. Bak bununla ilgili Ahmet Hakan ayarlarına dönmüş. Sosyal medya yokken de böyleydi. Ahmet Hakan sosyal medya yokken de zaten böyleydi. Ama o zamanlar pek tepki yemiyordu. Ahmet Hakan, Öcalan bebek katil diyerek süreci baltalamak kolay, gerçek milliyetçilik gelecek tepkileri göğüsleyerek sorumluluk almaktır demiş. Şu tip size tanıdık geliyor mu? Bizim arkadaşları sorayım. Siz bilmiyorsunuzdur da. Şu tip size tanıdık geliyor mu abi? Ben böyle tip adam gördüğüm zaman otomatik olarak neden kıl olasım geliyor acaba? Herhalde bu arkadaştan dolayı. Seneler önce çoğu kişi bilmez. Şimdi bu o zamanlar şeydi, muhalifti. Muhalif olduğu için de bir de şeydi, muhafazakar muhalif. O yüzden CHP Müslümanları falan da çok severdi. Arada ama ben görürdüm. Kendisinden çok böyle emin bir adam bu tabii. Şey falan derdi. O zamanlar BDP vardı. Bazıları da BDP ile terör örgütünü bağdaştırıyor. Bazı cahiller falan derdi. Bu hep böyleydi yani. Bu hep böyleydi abi. Ondan sonra Yandaş oldu. Şimdi istediği her şey gerçekleşti. Şu an gerçek yüzünü gösterebilir yani.
Duydunuz mu beni egzocular, BTC'ciler, Blackpink'çiler, Twice'çılar? Ülkenin kaderini siz değiştireceksiniz.
Oğlum bir şey diyeceğim. AI mı lan bu? Oğlum AI mı bu ya?
Duydunuz mu beni egzocular, BTC'ciler, Blackpink'çiler, Twice'çılar? Ülkenin kaderini siz değiştireceksiniz.
Üste yapay zeka değil gerçek demiş. Eğer bu yapay zekası sıçtık. O kadar gerçekçi ki çünkü. Abi dede ne derse yapay zeka sanıyorum artık. <laughs> LGBT'ciler. Twice'çiler. Abi ben Blackpink'ciyim. Şaka şaka. 4 Minute'çiyim. Ben 4 Minute'çiyim arkadaş. 4 Minute de dağıldı. Aynen benim gibi. Kılıçlar kendisi mi AI acaba? Egzozcular. <laughs> Egzozcular aynen. Arkadaşlar. Dedem gelecek 69 yapacak. Ülkenin kaderini değiştirecek. Dedemin sadece %82'si açıldı. Dedeleri terk etmeyelim. <laughs> BTC'ciler. Aynen BTS demiyor ki BTC diyor. Kripto paradan bahsediyor orada aslında. BTS yazmışlar da arkadan zorlayanlar. Şey değil mi? Kick kullanıcılarına hitap etmek için. Duydunuz mu beni? Arkadan zorlayıcılar. Üstüne zıplatanlar. Animeciler bu ülkenin kaderini değiştirecek. Bazen şu konuşmalarımız ne kadar boş diyoruz ama bazen de insanların harbiden de fikirlerini değiştirdiğimizi görünce lan diyoruz çok da boşuna konuşmuyormuşuz. Artık Türkçe anime kızları var. Hem de birkaç tane. Bak onu bile oldurttuk yani. Bizim gençliğimizde popüler kızlar hep böyle sol mecralara kayardı kafalar. Bak Türkçü ya da milliyetçi güzel kız yoktu falan. Bak güzel kız bile yoktu. Şimdi güzel kız zaten var. Üstüne anime kızları falan var. Demek ki konuşmak işe yarıyormuş. Demek ki konuşmak işe yarıyormuş abi. Demek ki bir şeyler başarmışız. Zaten şey de var ya. Türkçü ya da milliyetçi ateist de yoktu zaten. Öyle bir şey de yoktu yani. Vatansever ateist ya da işte milliyetçi ateist diye bir şey de yoktu zaten. Ya da dinsiz diye bir şey de yoktu. Bazen böyle şey yaptığımızı ne derler? Hani konuşmalarımızın meyvelerini görünce çok da boşuna konuşmuyormuşuz diyoruz. O zaman devam. Konuşmaya devam o zaman. Şöyle abi, konuştuğun zaman ülkenin yüzde çoğunu değiştiremezsin. Bir anda böyle, bir anda çok böyle çok sayıda insan fikir değiştirip de dengeler alt üst olmuyor. Ama çok böyle kilit insanlar değiştiği zaman o çok etki ediyor.